Kimyamız Bozulmasın ders kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü dersimizde 11. sınıf AYT konularından orbital enerjileri ve orbital tür ve şekillerini anlatmaya devam edeceğiz. Hemen orbital enerjileriyle başlıyorum dersimi anlatmaya. Orbital enerjilerinin sıralamasını bir kural haline getiren Madelung Klechkowski bu kuralı açıklamış arkadaşlar. Burada biz neye bakıyoruz? N artı L değerine bakıyoruz. Orbitallerin enerjileri baş kuantum sayısı ve açısal momentum kuantum sayıları toplamı ile, yani N artı L değeri arttıkça artıyor. Peki bu orbital enerjisi bizim için neden önemli? Çünkü Aufbau kuralına göre elektronlarımız enerjisi en düşük orbitallerden en yüksek orbitallere doğru yerleşerek sıralanıyordu gençler. O yüzden bu kuralı da iyi bir şekilde öğrenmemiz lazım. Gerçi orbitallerin sırasını, elektron dizilişlerini çok iyi bir şekilde biliyorsak burayı bilmeden de sorularımızı yapabiliriz. Ancak bize bu bir kolaylık sağlayabilir. N artı L değeri eşit ise N sayısı büyük olan orbitalin enerjisi daha yüksektir diyeceğim gençler. Ve vakit kaybetmeden bir örnekle bu kuralı somutlaştıralım gençler. Örneğimize bakalım arkadaşlar. Burada ne demiş? 3P, 4T, 5F, 5P ve 6S orbitallerinin enerjilerini kıyaslayın diye bize sormuş. Biz bunu normal enerji dizilimini yaparak da, elektron dizilimini yaparak da çözebiliriz. Ama bu biraz işimizi uzatabilir. Çünkü bana hepsi lazım değil. Sadece buradaki verilen orbitaller lazım. Hepsinin dizilimini bilmeme gerek yok. O sebeple arkadaşlar hemen N artı L değerlerine bakmam lazım. Sırayla bakalım arkadaşlar. 3P'den başlayalım. 3P'mizi arkadaşlar yazdığımız zaman, N artı L değerlerini yazdığımız zaman N değerimiz 3 dikkat edersek arkadaşlar. P'mizin de L değeri neydi? 1'di. O zaman bunun N artı L değeri 4 yapacaktır. Hemen 4D'ye bakalım. Baş kuantum sayısı 4, yani N değeri 4. D'nin L değerleri hatırlarsak o da 2 idi. Topladık, 6 yaptı. Bir sonraki orbitalin 5F orbitali. Evet. Baş kuantum sayım 5, yani N değerim 5. F'nin de L değeri, F orbitallerinin L değeri kaçtı gençler? 3'tü. Toplarsam burası 8 yaptı. Evet, sonrakine bakalım. 5P orbitalim var. Baş kuantum sayım 5. P'nin de L değeri 1'di.
5 artı 1'den 6 yaptı. 6s orbitaline bakalım son olarak. Baş kuantum sayısı 6. S'nin de L değerleri 0'dı. Buradan da 6 geldi. Dikkat edersek 3 tane N artı L değerim 6 olan orbital var. Bunlarda neye bakıyorduk arkadaşlar? Baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi daha büyüktü. Biz şimdi öncelikle küçükten sıralayalım arkadaşlar. En düşük 4 olduğuna göre 3p orbitalimizin değeri, enerji değeri en düşük olacak. Bundan sonra 6 olan 3 tane orbital var. Burada en değerim düşük olan 4 ile başlayacağım. 4d. Bundan sonra 5p ve baş kuantum sayısı en büyük olan ne geldi? 6s orbitali geldi. N artı L değerim en büyük olan 5f ise enerji değeri en büyük olandır diye sıralamam gerekir dedim. Şimdi orbital türleriyle konumuza devam edelim gençler. Orbital türleri ve şekilleri, bunları nasıl yorumlamak lazım? Şimdi bakalım gençler. Elektronun bulunma olasılığının en fazla olduğu hacimsel bölgeye biz orbital diyorduk gençler. Daha önceki atom modellerimizde dikkat ederseniz arkadaşlar, mesela Bohr atom modelinde bir yörüngemiz vardı. Yörüngede bulunuyordu. Yani yeri kesin belliydi. Mesela tam Rutherford atom modelinde çekirdeğin etrafında bir şekilde dönüyordu. Ancak arkadaşlar biz modern atom teorisinde belirsizlik ilkesiyle beraber elektronun yerini tam bilemiyoruz. Tam bilemediğimiz için ne diyoruz? Bulunma olasılığının fazla olduğu bölgelere biz orbital adını veriyoruz. Burada da elektronlar belirli bir hacimsel bölgede toplanabiliyor. Bunların işte şekillerini de orbital şekli olarak ifade edeceğiz. Elektronun, orbitallerin türü ve şekli sadece açısal momentum kuantum sayısı yani L değerine bağlıydı hatırlarsak gençler. Devam edelim. Bir orbitalde en fazla zıt spinli iki elektron bulunabiliyordu. Bunu zaten artık iyi bir şekilde öğrendik diye hatırlıyorum. Şimdi S orbitallerine biz burada geçelim. S orbitalleriyle ilgili ne söyleyebiliriz? S orbitalleri baş kuantum sayısı arttıkça orbitalin büyüklüğü yani hacmi ve enerjisi artar S orbitallerinde. Yani elektron yoğunluğu azalır. Hemen şöyle bir ifade edelim arkadaşlar. Şurada bakalım. 1S, 2S ve 3S orbitalini temsili olarak çizdik. 1S orbitali küçük, 2S biraz daha büyük, 3S ise en büyük. Niye? Enerjisi artıyor. Değil mi? Baş kuantum sayısı artıyor. L değerleri ise sabit. Dolayısıyla burada enerjisi en düşük olan 1S orbitali, daha sonra 2S, enerjisi en büyük olan da S orbitali olacaktır.
Şimdi 1s orbitalinde de 2 elektronum var. Çünkü tek bir orbital. 2s orbitalinde de 2 elektron var. 3s orbitalinde de 2 elektron var. Dolayısıyla baktığım zaman elektron yoğunluğu en büyük, en fazla olan 1s'de olacaktır. Çünkü küçücük bir hacmim var ama 2 tane elektron var içerisinde. 3s orbitaline baktığımız zaman çok büyük bir hacimsel bölge kaplarken içerisinde yine sadece 2 tane elektron var dedik. Temel enerji düzeyinde her temel enerji düzeyinde sadece bir tane S orbitali var. Şimdi burada n eşittir 1'den itibaren S orbitallerin başlıyor. Yani mesela zaten biz ne ile başlıyoruz? 1s kare ile başlıyoruz. Ta 7s kareye kadar her enerji düzeyinde bir tane S orbitalin mutlaka bulunuyor. En fazla 2 elektron alır. Zaten tek bir orbitali vardı S orbitalinin. Dolayısıyla bir orbitalde 2 elektron aldığı için en fazla 2 elektron alacak. Tüm S orbitallerinin açısal momentum kuantum sayıları L eşittir 0'dı hatırlayacağımız üzere. Manyetik kuantum sayısı ise ML eşittir 0'dır. Bu da uzaydaki yönlenmesini ifade ediyordu manyetik kuantum sayısı ML değeri hatırlarsak. Bu küresel olduğuna göre bunun şu yönde bu yönde diye ayıramayız. Bu her yönde, yani tek bir yönü var arkadaşlar bu S orbitallerinin. Dolayısıyla işte bu yüzden tek bir tane ML değerim var. Diğer orbitallerde farklı farklı yönlenmeler olduğu için arkadaşlar, dolayısıyla ML değerlerim de farklılık gösterecek. S orbitalleri küreseldir zaten şekilde de görüyoruz. Geçtim P orbitallerine. P orbitallerini şimdi ifade edelim. N eşittir 2 temel enerji düzeyinden başlayarak her düzeyde bulunur. Sadece neyde yok o zaman? N eşittir 1 temel enerji düzeyinde yok. Mesela ne diyoruz? 1s kare, 2s kare, 2p 6. Bakın 2'den başladık P'de. Dolayısıyla 1p 6 diye bir şey söylememiz mümkün değil. Bunu unutmayalım. Elektron yoğunluğu küresel değildir. Bunun şekli biraz daha farklı. Zaten bir sonraki ders notumda bunu da göstereceğiz. L eşittir 1 olan tüm orbitaller P orbitalleridir. Yani açısal momentum kuantum sayım ya da alt enerji düzeyim de diyorduk biz buna. Alt enerji düzeyim 1. Evet, geldim L değerine. L eşittir 1 değerine karşılık gelen 3 çeşit P orbitali vardır. Bunlar ML eksi 1, 0 ve artı 1 orbitalleri olacak. Şimdi gel gelelim bunun şekillerini göstereceğiz bir sonraki notumuzda. Evet gençler, P orbitallerini anlatmaya sonraki notumuzdan devam ediyoruz. N eşittir 2 ve L eşittir 1 olduğunda 3 tane P orbitali var. Dikkat edelim. Şuradaki zaten baş kuantum sayısı N eşittir 2. L değerimde zaten P orbitallerin hepsinin L değeri 1'di. Px, Py ve Pz olmak üzere 3 farklı orbital var. Peki bu farklılık neyden kaynaklanıyor? Bu 3 orbitalin enerjileri, şekilleri ve büyüklükleri özdeş. Fakat X, Y, Z koordinatları üzerinde yönelişleri farklıdır. Şimdi o koordinatları da göstereceğiz. En fazla 6 elektron alabilirler demiş. Onları da gösterelim şimdi. Evet, X, Y, Z koordinatlarını çizmeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Bakalım X koordinatlarında yönlenmiş Px orbitali. Şimdi buranın P orbitallerinin şeklini yorumlayacak olursak içi dolu bir sonsuzluk işaretine benzetebiliriz gençler. İşte burada P orbitalimin şekli küresel olmadığı için farklı farklı yönlere doğru yönlenmiş olabilir. X koordinatı yönünde yönlendiği zaman ben buna Px orbitali diyorum. Evet, Y yönüne yönlendiği zaman PY orbitali ve Z yönüne uzaydaki 3 farklı 3 boyutum vardı. 3. boyutta Z boyutum. Z boyutuna doğru, koordinatına doğru yönlendiğinde ise PZ orbitali diyoruz. İşte zaten ne dedik? ML değerlerim, manyetik kuantum sayım arkadaşlar yönelişleri belirtiyordu. Uzaydaki yönlenmeyi belirtiyordu. Px'e eksi 1 diye de ifade ediyoruz. PY'ye 0 ve PZ'ye artı 1 şeklinde de isimlendirme yapabiliyoruz. Hepsi toplamda 2 elektron alıyordu. 3 kere 2'den toplamda 6 tane elektron alabilir P orbitallerim. Geldik D orbitallerine. Evet, D orbitallerinin şeklini çizmedik çünkü biraz daha karmaşıklaşıyor. Zaten bununla ilgili de sorular gelmeyecektir. O yüzden arkadaşlar biz D orbitallerinin şeklini görmemize çok da fazla gerek yok. Karmaşık, biraz daha karmaşık şekli var. Hatta F orbitallerin çok çok daha karmaşık. N eşittir 3 temel enerji düzeyinden başlar. Dikkat edelim. S orbitalleri N eşittir 1'den başlıyordu. P orbitalleri N eşittir 2'den. D orbitalleri ise 3. temel enerji düzeyinden itibaren başlıyor. L eşittir 2 değeri D orbitallerini belirtiyordu. L eşittir 2 değerine karşılık gelen ise 5 çeşit D orbitalim vardı. Buna manyetik kuantum sayısı diyorduk hatırlarsak. Bu da Eksi L ile artı L arasında değer alıyordu. Eksi L değerim 2 olduğuna göre eksi L değerim eksi 2. Eksi 1, 0, artı 1 ve artı 2 olmak üzere 5 tane D orbitalim var. Evet. Bunlarda da toplamda alacağı elektron sayısı ise 10 tane elektron olacaktır. Çünkü 5 orbital 10 tane elektron yapacaktır. Son olarak F orbitallerini de anlatıp sorularıma geçeceğim. F orbitallerinin de üzerinde çok fazla durmayacağız. Bu ise 4. temel enerji düzeyinden itibaren başlıyor. L eşittir 3 değeri ise F orbitallerini belirtiyordu. Şimdi eksi L ile artı L arasında manyetik kuantum sayım değer alacaktı. Eksi L'den artı L'ye kadar toplamda 7 tane değer var. Demek ki F orbitallerinde 7 orbital var. 7 kere 2 toplamda da 14 tane elektron alma kapasitesine sahip dedim. Ve sonraki sorumla, örneğimle devam ediyorum arkadaşlar. Evet, öncelikle bakalım örneğimize. Örneğimizde ne demiş? X2, X2 O4 eksi 2 iyonunda toplamda 46 tane elektron varmış. Buna göre temel haldeki X atomu ile ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Dikkat edelim, orada yanlış. Şimdi ben burada X atomunun temel haliyle ilgili yorum yapabilmek için neyi bilmem lazım diye düşünüyorum ilk başta. Temel haldeki elektron dizilişini biz neye göre yapıyoruz? Temel haldeki elektron sayısına göre, yani nötr haldeki elektron sayısına göre. Nötr haldeki elektron sayımda proton sayısına eşit olduğuna göre ben X atomunun proton sayısını bilmem gerekli. O zaman X atomunun proton sayısını bulacağız. Ama bize dikkat edelim, toplam elektron sayısını vermiş. Bunu ne yapacağız peki arkadaşlar? Şöyle düşüneceğiz. Burada dikkat edelim, maddemiz, daha doğrusu taneciğimiz toplamda 2 elektron almış durumda. Hemen ben şunu bir yazayım. X 2O4 ve iyonumda eksi 2 yüklü. Buradaki eksi 2 değeri taneciğimin tamamını niteliyor arkadaşlar. Taneciğim toplamda 2 elektron almış anlamına gelir demektir bu. Toplamda bu 2 elektron aldıysa, 2 elektron aldıysa o zaman elektron sayısı proton sayısından 2 fazla değil midir? Evet, kesinlikle öyledir. O zaman ben şöyle diyebilirim. Proton sayısı artı 2 elektron, yani 2 eşittir toplam elektron sayıma eşit olacak, yani 46'ya. Öncelikle bir elektron sayısı diyeyim, ondan sonra 46 yazarım. Ben şu formülü uygulayacağım. O zaman arkadaşlar hemen yazalım. Burada kaç tane protonum var? X'in protonunu bilmiyorum. Zaten benim bulmam gereken şey ise, ulaşmam gereken nokta ise o. O zaman X'in proton sayısına X dersem, 2 tane X'im olduğu için 2X tane protonum vardır.
Evet. Oksijenin kaç tane protonu vardır? Oksijenin dikkat edelim 8 tane protonu vardı tek bir oksijende. 4 tane oksijenim var. O zaman burada 4 çarpı 8 tane proton sayım olacaktır arkadaşlar. Artı 2 tane elektron aldığım için de elektron sayım oradan 2 tane arttı. Bunların toplamı 46 elektrona ulaşacaktır dediğim. Burada işlem yaptığımızda ne gelecektir? 32 artı 2'den 34. Karşıya attığımızda 2x eşittir 12 geldi. X eşittir. Buradan 6 geldi. Yani X atomunun 6 tane protonu varmış. Buna göre ben şimdi diğer işlemlerimi yapayım. Evet, atom numarası zaten A şıkkında 6'dır demiş. Bunu zaten biliyoruz. Söylememize gerek yok. Çünkü zaten X eşittir 6 bulmuştum. Şöyle gösterelim. X eşittir proton sayım 6 dedik. Değerlik elektron sayısı 4'tür demiş. Şimdi değerlik elektron sayısını hatırlayalım. Elektron dizilimini yapmamız lazımdı bunun için. 1s kare, 2s kare, 2p, 2 diyeceğim. Neden? Çünkü 2 elektronum S'de var. 2 elektronum 2S'de var. Toplamda 4. O zaman P orbitallerine 2 elektron koymamız lazım. Burada değerlik elektron sayısını nasıl buluyorduk? P ile bitiyorsa P ve bir önceki S'deki elektron sayılarının toplamıydı. Yani toplamda 4 tane değerlik elektronum var. Değerlik elektronla ilgili bir tane daha şeyim var, şıkkım var. Hemen onu da buradayken yapmış olalım. Değerlik orbital türleri S ve P'dir diyor. Tabii ki çünkü ne dedik? S ve P'deki elektronlar değerlik elektronları. O zaman S ve P benim değerlik orbital türlerim olacaktır dedik. Küresel simetrik özellik gösterir. Şimdi bakalım. Elektronlarımı orbitallere yerleştireyim. Şu 1S'in, bu da 2S'in. P 3 tane orbitalim vardı P'de. Şimdi 2 elektron yerleştireceğim. 1 ve 2. Şimdi küresel simetri neydi? Son orbitallerim tam dolu, hepsi tam dolu veyahut da hepsi yarı dolu. Son orbitalim bu. Hepsi tam dolu mu? Değil. Hepsi yarı dolu mu? O da değil. O zaman demek ki bu küresel simetrik özellik göstermez. L eşittir 0 olan 4 tane elektronu vardır demiş. S orbitallerinin L değerleri 0'dı. 2 tane S orbitalim var. İkisinde de toplamda 4 tane elektron var. L eşittir 0 olan elektronum. Demek ki bu da doğru. Burada yanlış cevabım ne oldu? Küresel simetrik özellik gösterir cevabı yanlış oldu. Atom numaraları ardışık. Y, X, Z şeklinde olan atomlardan Y'nin temel hal elektron dağılımı NP1 şeklinde olduğuna göre diye vermiş ve bazı öncüller vermiş. İfadelerden hangileri doğrudur? Doğru olabilir diyor. Olabilir diyorsa orada bir düşünmek lazım. Durup düşünmek lazım.
Olabilir diyorsa demek ki burada birkaç tane ihtimal var. Bu ihtimallerin hepsini göz önüne almam lazım o zaman. Yani şimdi öncelikle biz Y'nin şeyini yapmaya çalışalım. Elektron dizilimini bakmaya çalışalım. P1 ile bitiyordu. N değeri ise verilmemiş. Bu ne olabilir? 1P1 olabilir mi? 1P1 kesinlikle olmaz çünkü olabilir. X ve Z bundan elektron sayısı, daha doğrusu atom numarası birer düşükmüş. Dolayısıyla atom numarası sağa doğru arttığı için yani X ve Z bu tarafta olması lazım. Yani bunun solunda olması lazım diye dedik. P2P'den önce hangi orbitalim geliyor arkadaşlar? Tabii ki ne geliyor? 2S orbitallerim geliyor. 2S orbitalim burada X'in tam dolu olacak ki Y'ye geldiğinde zaten bir tane elektronum P'ye aktarılmış olsun. Z'nin de proton sayısı 1 eksik olduğuna göre elektron sayısı 1 eksik olacak. Bu da ne ile bitmesi lazım o zaman? 2S1 ile bitmesi lazım. Dikkat edin, ben normal sıraya göre yazmadım. Bu sadece Z'nin, X'in ve P'nin bitiş orbitalleri sadece. Yani son orbitalleri gençler. Ona dikkat edelim. Şimdi bu olabilir dedik. Bu birinci ihtimalim. Tabii ki baş kuantum sayım 3 de olabilir. 3 olduğunda da aynı olay olacak. Çünkü 3P'den önce de 3S orbitalleri var. O zaman bu yine 3S2 ile bitecek. Bu da 3S1 ile bitecektir diye söyleyebilirim. Ancak şeye geldiğimde, 4P'ye geldiğimde, 4P1'e geldiğimde orada durup bir düşünmek lazım. Neden? Hemen biz şöyle bir toplam orbital dizilimini bir yazalım. 1S kare, 2S kare, 2P6. Bakın arkadaşlar, burada 2P'den önce 2S orbitali geliyordu. Devam ediyorum. 3S kare ve 3P6. 3P orbitalinden önce de yine 3S orbitali geliyor. Burada da sıkıntımız yok. Ancak devam ediyorum. Evet. 1S kare, 2S kare, 2P6, 3S kare, 3P6, 4S kare. 4S kareden sonra ne geliyor? 3D orbitalleri geliyor. Burası da tam dolduysa bundan sonraki 4P1 orbitali geliyor. Burada işte ne var? 4P orbitalinden önce 3D orbitali var. Araya geçiş metalleri giriyordu hatırlarsak 4. periyotta. O zaman hemen bunu düşünmemiz lazım. O zaman ne diyeceğiz biz? Burada 4P1 orbitalinden önce ne gelecektir? 3D orbitali gelecektir. 3D10 dedik. Şimdi 3D10 orbitalini yazdık. Hemen şurada göstereyim. 3D10 orbitaline kadar toplamda 30 tane elektronum var toplarsak. 2, 4, 10. Evet, şurayla topladım 20, 30. Toplamda 30 tane elektronum var. Elektron sayım Z'ye geldiğimde bir tane daha düşecek. Bir tane daha ben şimdi düşürürsem ne olacak buradaki elektron sayım? 30'dan 29'a düştü. 29 size bir şey hatırlatıyor mu arkadaşlar? Evet, hatırlatması lazım. 29, 24 ve 29 hatırlatması lazım. 24, 9 bakırdı. 24 ise kromdu. Bunların özel bir durumları vardı. Bunlar küresel simetrik özellik göstermesi için bazı atraksiyonlar yapıyorlardı. Ne yapıyordu bu? Normalde 4S2 3D9 ile bitmesi lazım. Toplamda 29 olması lazımken böyle bir özellik göstermiyordu. Ne yapıyordu? Küresel simetri olabilmek için buradaki bir elektronunu buraya aktarıyordu ve 3D10 4S1 3D10 şeklinde sonlanıyordu. O zaman buradaki benim anlatmam gereken Z elementi de yine 3D10 ile bitecek. Bakın bu özel durum. Evet, bu özel durum normalde 3D9 olması gerekirken bu şekilde bitti. Geldik şimdi sorumun çözüm noktalarına. X ve Z'nin temel hal dizilimlerinde son orbitalleri tam doludur diyor. Şimdi bakalım. X ve Z'nin temel hal elektron dizilimlerinde şunda X tam dolu. Bunda da tam dolu X'in orbitali. Şunda da tam dolu. Evet, X zaten hep tam dolu oluyor bu seçeneklerimde. Z'ye geldiğimde şurada yarı dolu S1 bir elektron almış orbitalin. Burada ise yine yarı dolu ancak şurada tam dolu oldu. Yani 4. periyottaki sırada tam dolu oldu. Yani burası bakır da hatırlarsak arkadaşlar. Bakır elementiydi. Tam dolu oldu. O zaman demek ki birincisi doğru olabilir diyeceğim. Çünkü şu sıra seçilirse doğru oldu. X ve Z'nin X ve Z atomları metaldir. Şimdi zaten burada geçiş metallerini aldığım zaman burada yine ikisi de metal olmuş olacak. D ile bitenler geçiş metali olacaktı arkadaşlar. Dolayısıyla burası metal. Bunun dışında şuraya baktığımda bunlar 1A ve 2A grupları olurlar. S1 ve S2 ile bitenler. Dolayısıyla bunlar da metal olabilirler. Dolayısıyla bu da doğru. X ve Y'nin değerlik orbitalleri aynıdır diyor. Şimdi X her zaman, her zaman değil, dikkat edelim. S ile bitmiş şurada. Burada sadece değerlik orbitalim S. Ancak D ile bittiğinde değerlik orbitallerim ne oluyordu? S ve D oluyordu. P, Y ise, yani P ile bitenlerin ise değerlik orbitallerim S ve P oluyordu. Dolayısıyla burada değerlik orbitalleri farklıdır. Hiçbir şekilde bunlar aynı olmuyorlar. Burada S, S oluyor.
Burada da S, burada SD. Y'ye geldiğimde SP, SP, SP üçünde de farklı oldu deyip son soruma geçiyorum. Temel hal elektron diziliminde N eşittir 2'de sadece L eşittir 0'da 2 elektron bulunan 3. enerji düzeyinde elektron içermeyen nötr X atomunun nitrat ile oluşturacağı bileşiğin formülü nedir diye sormuş. Hemen şimdi tekrar sorumuza bakalım. N eşittir 2'de sadece L eşittir 0'da 2 elektron bulunduruyormuş. Zaten N eşittir 1 dolu o zaman, değil mi? O zaman yazalım. Birinci enerji düzeyinde sadece S vardı. Bu dolu. 1S kare doldu. Geldim ikinci enerji düzeyine. İkinci enerji düzeyinde de L eşittir 0'da 2 elektron varmış. L eşittir 0 neydi? O da S orbitaliydi. Evet, o zaman bunda da 2 elektron var. Bu L eşittir 0 demiştik. Sadece burada elektron var dediğine göre ikinci enerji düzeyinde de başka elektronum yok demektir. Üçüncü enerji düzeyinde de elektron içermiyormuş zaten. Evet, o zaman benim elektron dizilimim sadece bu şekilde olacaktır dedik. Elektron dizilimim buysa arkadaşlar bu ne yapması lazım? Helyuma benzemesi için dikkat edelim. Helyum ne ile bitiyor? Helyum 2. 1S kare ile bitiyor değil mi? 1S kare ile bitiyor. Bu adam helyuma benzemek için şuradaki iki elektronunu vermesi lazım. O zaman kararlı bileşiklerinde bu adamın değerliği yükseltgenme basamağı artı 2 olacaktır dedim. Evet, devam edelim. Bunun nitrat ile oluşturacağı bileşiği soruyor bana. Nitrat neydi? Hatırlarsak 9. sınıftan. Evet, şu şekilde bir kat anyonumdu. Anyondu. Evet, şimdi burada 9. sınıftan hatırladığımız neydi? Çaprazlama kuralıydı değil mi iyonik bileşiklerde? Bu metal zaten. Metal olduğu için iyonik bağlı bileşik oluşacaktır dedik. Çaprazlamada burada metalin değerliği anyonun altına miktar olarak yazılıyordu. Anyonun değerliği de X'e miktar olarak yazılıyordu. O zaman bunu çaprazladığımızda X'in miktarına 1 gelecektir değil mi çaprazladığımız zaman? X1 birler yazılmazdı. Nitrata ise 2 gelecek. Şimdi burada nitratın tamamını nitelediği için parantez içine almamız lazım. Yani azotu da niteliyor, oksijeni de niteliyor. O zaman öncelikle bir nitratı parantez içine alıp altına 2 yazmam gerekli deyip sonucumu da bulmuş oldum gençler. Bu soruyla beraber kuantum sayılarını bitirmiş oluyorum. Periyodik cetvelde tabii ki yine kuantum sayılarıyla alakalı işlemlerimiz olacak ama artık periyodik cetveli anlatmaya başlayacağım. Bizimle kalın, kimyanız bozulmasın sevgili gençler.